Ben deliyim, yorgun ve yalnızım. Kaldırımlara misafirim. Gecenin gözleri üzerimde. Denizin ortasında küçük bir adayım. Yüzme bilmem. Yüreğimi bir yere bırakmışım. Bıraktığım yerden çok uzaklardayım. Kapıları kapamışım üstüme. Sürgüleri beynime çekmişim. Hey sabreden derviş! Bana da sabretmeyi öğretsene. Ben deliyim.
Çok şey bilirim. Renkler ve zevkler hiçbir şey ifade etmez bana. Sonların başladığı yerden başlangıçların son bulduğu yere gidiyorum. Kara bir tren gibiyim. Yani bir istasyondan bir istasyona. Hep aynı raylar üzerindeyim. Ben deliyim.
Yağmurun yağması benim için romantik değildir. Ben kurşun yağmurlarını bilirim. Benim güneşim batmaz, dünyam dönmez, ayım hep mehtap halindedir. Rüzgarlarım doğudan eser. Kadehime doldurdum, hüzünle sarhoş olurum. Mezem ise bir dilim umut. Ezbere bilirim yaşamayı, yaşarken savaşmayı. Ben deliyim.
Benim mevsimim değişmez, sadece bahardır. Kuşlardan sadece güvercini bilirim. Yüreğim kanatlarıyla beraber çarpar. İnsanlardan yalnız çocukları severim. Onları da büyüyünceye kadar. Benim tanrım yoktur. Bir çift göze, bir güler yüze taparım. Bazen en içten gülüşe aşık olurum. En güzel kahkahayı ilah ilan ederim. Bazen kendim bile çözemem kendimi. Bulmacaya benzerim. Kimi zaman soldan sağa bir nota, kimi zaman yukarıdan aşağıya. Eski Mısır'da bir tanrıyım. Bağıra bağıra şarkılar söylerim. Sessiz sessiz şiirler yazarım. Bilmediğim yerlerin, tanımadığım kişilerin resimlerini çizerim. Aşık olduğum yüzlere şarkılar bestelerim. Ozan olurum, aşka aşığımdır. Sevdiğimi göklerde yürütürüm de kendimi cehennemin yedinci katından ağlarım. Ben deliyim.
Kendimle sohbet eder, kendimle gülerim. Telefon kulübelerle kavga ederim. Asfaltın siyahında kaybolup düşüncelere dalarım. Çıkmaz sokaklarda kendimi ararım. Bir de güzel hayaller kurarım. Hayal kurmayı çok severim. Biriyle hayal kurmayı daha bir severim. Siyah bir deri koltukta öperim kadınımı.
Bir beyaz gömlekli psikoloğuma mesela bazen vücudunda kaybederim kendimi. Sonra hayallerimle beraber suya düşerim. Ben deliyim.
Çayım sekiz şekerlidir. Sigara üstüne sigara yakarım. Parayı sevmem ama para için çalışırım. Çalışırken annemi düşünürüm, ağlarım. Alnımın teri gözyaşlarıma karışır. Babamın otobüsüyle geçmişe yolculuk yaparım. Babamı özlerim. Annemin radyodan ezberlediği Türk sanat müziği şarkılarını hiç bıkmadan defalarca dinlerim. Dört yaşında aşık olduğumu, ablamla vardiyalı kullandığımız çadır bezinden çantayla okula başladığımı görürüm. Sonra babamın başını hiç dayamadığım omuzlarında uykuya dalarım. Rüyalar görürüm uyandığımda. Hiçbirini hatırlayamadığım. Ben deliyim.
Güzel bir yaşam benim için anlam taşımaz. Ben köyleri ve yürekleri yakılmış insanlar görürüm. Kimsenin düşmanı değilim. Kimseye dost olmadım. Ben yabancıyım bana. Söyleyemediğim düşüncelerim vardır. Her akşam ayrı bir meydanda, Atatürk heykelinin karşısında olmayan aklımı dar ağacına asar, ipini çekerim. Deniz gibi bir özgürlük türküsüne kurban ederim kendimi. Her gece bitmeden ben deliyim.
Ben buralara ait değilim. Dağları sırt sırta vermiş bir ülkem, surlarla çevrili bir şehrim. on ikiden sonra volta attığım caddelerim, kızıl sakallı bir dayım, bir de kara saçlı yarim var benim. Koyu kahve gözleri var bir de, çizilmiş sınırları reddetmişim. Ben Hakkari'de düşen çığ, Şırnak'ta kömür yatağıyım. Eskişehir'de tabut hücre, Nevşehir'de peri bacalarıyım. Maraş'ta katliam, Marmaris'te orman yangınıyım. Tunceli'de ozanların sazı, Erzurum yaylasında çoban kavalıyım. Diyarbakırlı yedi kardeş burcu, Almanya'da yıkılmış bir duvar, Amerika'da bağımsızlık heykeliyim. Fransa'da yıllanmış bir şarap, İngiltere'de özgürlük meydanıyım. Somali'de aç bir çocuk, Hollanda'da bir gram kokain, Irak'ta mülteci kampı, Irak'ta rejim muhalifi bir demokratım. Brezilya'da görkemli bir festival, Suriye ile Lübnan arasında Beka Vadisiyim. Ben deliyim.
Ölüm kurşun olup yağar üstüme. Binlerce kez öldürülmüş ama ölmemişim. Ben sıratın cambazı, doğal bir felaket, sosyal bir belayım. Ben deliyim. Duygularım hep sansüre uğramış bir fahişenin hayatı gibi yalancıdır gözyaşlarım. İplerim inceldiği yerden koptu kopacak ve ufacık bir bakış boğazımı düğümlendirir. Kimi özlediğimi bilmeden hasretin en yoğun halini yaşarım. Ah, içimden dağılmak gerek, dağıtamam ya, kendimi dağıtırım. Gözlerimin kahverengisi gitgide koyulaşır. İnsanlarınki kan kırmızılaşır. Bakamam kimsenin yüzüne. Sevgiye muhtaç bir yavruya dönerim. Kalbim titrer. Ben deliyim.
Susturucu takılmış bir silah, saati durmuş bir bombayım. Haykırırım ama duyuramam sesimi. Yine de sardığım tütünde, yaktığım cigaramda bulurum mutluluğu. Sonra yine hatırama gelir. Ben deliyim.
Mutluluğu uzaktan seyrederken cebimde küçük umutlar biriktiririm. Gözlerimin kapının eşiğine, duvardaki fotoğraflara takıldığı saatlerde kendimi paramparça olmuşluğun, tükenmişliğin koynunda bulurum. İşte o zaman hayat acı kahve tadı verir. Hep içime atarım ama kendimi içine atacak yer bulamam. Anlayana az gelirim, anlayana çok.
Anlamayana az gelirim, anlayana çok.
Ben deliyim.